Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minişlerin marketinde neler var onu göstereceğim. Başlayalım. Arkadan aldım. Ve bunu kenarıya çekelim. Bu tarafta olsun. Burada bir kahveci Mehmet Efendi yazısı var. Türk kahvesi paketi var. Efsane un paketi. Kolonya paketi. Yansımadan göremeyebilirsiniz. Ve kedim gelip kuyruğunu sokarsa özür dilerim sizden. Sonra benim pek beğenmediğim yumoş var ama olsun. Bunu da markete kalabalık yapsın diye koyacağım. Görevi kalabalık. Bir tane yudum ayçiçek yağı. Şeftali suyu, kayısı suyuymuş, kayısı nektarı. Şeftalisi olanını yırttım. Çünkü yanlışlıkla oldu. Zımbalarken yırtıldı. Bundan şeftali ağzında kaldı. Saç boyası var. Bu bence biraz saçma gelebilir. Burada da bir kız var. Ben bu ikisini kullanacağım. Kıyma. Sonra bu reçel. Tereyağı. Bunlar. Tuvalet kağıdı. Çikolata. Burada chocolate yazıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şurada chocolate yazıyor. Yani çikolata. Sonra beyaz peynir. Bakıyoruz. Bakayım buna. Ha. Butik şeker. <laughs> Niye gülüyorsun? Sonra ise arkadaşlar burada çatal bıçak seti var. Son 3 tane kaldı. İlkini gösteriyorum. Bal.
Şimdi sayışacağım. İkisini de göstermeyeyim. O piti piti, karameli sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama girdik, temizlendik. Dik dik dik. Anne sakalıma. <laughs> Sakal nereden çıktı ya? Finish. Yani finish. Boşluk parfümü. Ve bu da arkasından da anlaşıldığı gibi ABC Matik. <laughs> Ayağım çarptı, pardon. <laughs> Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Böyle şeyleri kardeşim yapıyor. Sadece gerekli malzemeler arkadaşlar. Bir tane dergi kataloğu. Gerekli malzemeler dergi kataloğundan böyle sayfalar. Sonra böyle üstündeki küçük yazıları, bunu sevmemiştim. Bonus olarak bunu gösteriyorum. Bu arada arkadaşlar, ışıklandırma sistemimizi beğendiyseniz like atın ve artık bu ışıklandırmayı yapayım mı onu söyleyin. Mikrofonumu daha takmayacağım. Evet arkadaşlar, miniş videosu yarın 3 tane miniş alacağız. Onları sizlere vlogunu çekerim isterseniz. Görüşürüz arkadaşlar.